Gel buraya. Arkadaşlar selamünaleyküm. Köpekleri bugün biraz saldım. Bugün sadece köpekleri çekeceğim. Koş! Koş! Kralla Lady oynuyor. Bak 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 bak. Şşt! Hayır. Lady. Gel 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 gel. Dikkatlerini dağıtayım. Kralın enerji patlaması var. Bir iki günden... Şşt! Lady gel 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 gel. Kral koş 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 koş. Şimdi kavgaya dönüşmesin diye uğraşıyorum. Bak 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 sert ol. Şşt! Hey! Kral! Gel buraya gel. Lady! Gel gel gel. Kavgaya dönüşür, Lady'nin sağ solu belli olmaz, ben biliyorum çünkü. Şşt, gel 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 buraya. Gel gel kızım gel. Gel. Bu şerefsizin işi belli olmaz. Gel. Kızım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Lady kızar bir anda vallahi dalar. Onu da iki günden beri salmadım. Havalar soğuk, yağmurlu diye. Biz de biraz şifayı kaptık tabii ki. <coughs> İç dış parazitlerini yaptım. Ondan dolayı dışarı salmadım. Şimdi onda enerjisi bayağı bir yerine gelince otomatikman oynamak istiyor ama Lady çok cıvık hareketlerden hoşlanmıyor. Kral gel buraya. Gel. Alttan bir çıkış var, ondan çıkmaya çalışıyor. Baya baya kilo aldı. Kendine geldi hayvan. Lady'mizin de karnı şişti baya. Memeleri baya bir büyümeye başladı. Yavrular iyicene oluşmaya da başladı. Kral gel buraya. Gel. Şu kral toplarla falan oynamayı çok seviyor. Hoppala. Gel, gel oğlum. Şşt. Kral, kral gel. Gel, buraya gel. Şimdi şu taşı atayım. Gel, gel. Gel. Bekle. Komut bekliyor. Koş.
Koş! Gel buraya. Gel buraya. Hoppala. Lan şerefsiz ya. Lan oğlum nereye her yere kokunu bırakıyor? Lady de gitmiş oradan kemik almış. Geçen et vermiştim onun kemikleri. Burası hala bitmedi arkadaşlar. Yağmurdan dolayı ustalar gelmiyor. Hem yağmur hem de önü açık olduğu için çok sıkıntılı bir rüzgar var. O yüzden ustalar gelmiyor. Adamlar haklı tabii ki. Her yer çamur. Şuraya bakın, göstereyim. Her yer çamur. Kral gel buraya. Kral gel. O biraz başına buyruk arkadaş. Gel oğlum gel. Şşt. Gel. Kızım. Sen akıllısın, akıllı. Al kemiğini gel. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar 5 tavuğu da aldım. 3+1 şeklinde diğer çiftlikte. Buraları düzenleme yaptıktan sonra onları da getireceğim. Gel kızım, gel buraya. Hatta kangalları da göstereyim size. Eğer kral gelmezse tabii. Çok yanlarına yaklaşmasını istemiyorum. Onlara başka bir yerde bakıyorum. Gel kızım. Her taraf çarçabur. Ha, geliyor, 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 geliyor. Aslan, ne yapıyorsun aslan? Arkadaşlar şunlara bir şey yapayım. Bir tane taş atayım oraya. Onu almaya giderken ben içeri gireyim. İçeri girmesinler çünkü. Gel, gel. Kral. Ay düşüyorduk arkadaş ya. Ya bu köpekler var ya, alemler ya. Gel buraya gel. Bu horozumuz da bu köpeklerle takılıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bunların önünden maması eksik olmuyor, suyu eksik olmuyor. Bak bak bak.
Hele şu kızımızı hele hele hele. Lan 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 bırak lan bağcığımı. Bırak. Bunların gözlerinde hafif yaşarmalar var. Veterinerden göz damlası aldım. Bir de bit ilacı aldım, şu kaşınıyorlar ya. Bak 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 bak. Onun için bir bit ilacı aldım, toz. Ye lan, ye elimi ye. Ye lan. Elimi ye lan. Elimi ye, elimi. Elimi ye. Bir kırtlasa var ya. Gitti. Gel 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 gel. Bunları dişlerini kaşıması için bir şey alayım ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hele şunun derdine arkadaş ya. Hele şunun derdine. Sana vermem elimi, sana vermem. Sana vermem, sana vermem. Oo, oo, oo. Elimi parçalıyordu ya. Bunun dişleri bayağı çıkmış, bayağı da güçlü. Bak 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 bak. Karnını okşayınca nasıl yere yayıldı. Bak bak bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kızlar. Kızlar. Senin ağzını yerim. Ağzını yerim. Kız. Hadi ısır kız. Isır kız. Şimdi yapıyoruz ama büyüyünce bakalım nasıl olacak. Ayın birinde ikinci gençlik aşıları var. İkinciyi, üçüncü yaptıracağım. Sonra hayvanlarda sıkıntı olmaz. Hele şunu koluma nasıl ya? Ya koluma ısırma, koluma ısırma. Bak bak bak, o da nasıl çekiyor bak. Oo, diş geçirdi. Evet. Işık sıpası diş geçirdi. Işık sıpası. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Siz var ya siz. Siz var ya siz. Siz var ya. İnşallah bir şey olmaz hayvanlara da. Sağlıklı bir şekilde büyürler. Biz elimizden geleni yapacağız. Gerisi Allah'ın takdiri. Gibi gel. O da orada yemek yiyor. Şöyle bir şey yaptım. Uyuduklarında rüzgar müzgar almıyor arkadaşlar. Sen oynamak mı istiyorsun? Oynamak mı? Of, elimi çok kötü ısırıyorsun lan sen. Sen elimi çok kötü ısırıyorsun lan. Elimi çok kötü ısırıyorsun lan. Şerefsiz. Şerefsiz. Bak karnı da tok. Oyun oynamak istiyor. Karnı tok.
Ne oldu? Gevşedin. Spa. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.